Onlar şimdi Rusya'nın çöküşünden de istifade ederek bütün dünya bizim hakimiyetimiz altında olacak ve biz bütün dünyayı kendi iktisadi nizamımızla sömüreceğiz. Gayeleri budur. Bundan dolayı da giderler bir Libya'ya ambargo koyarlar, bir Irak'ı yok ederler, bir Bosna'da bütün Müslümanları katlederler. Şimdi Kıbrıs'ta 18 senedir barış içindeki Kıbrıs'ı orayı da kana bulayacaklar. Yaptıkları iş budur. İşte Azerbaycan, Ermenileri onlar tahrik ediyor. Bu Ermenilerin Dışişleri Bakanı Amerika'da yetiştirilmiş hususi bir Amerikalı adamdır. Enerji Bakanları aynı şekilde Amerika'da yetişmiş bir adamdır. Bir plan mucibince İslam'ı ortadan kaldırmak istiyorlar. Yeni dünya düzeni dedikleri budur. Bu tatbikat insanlığa saadet getirmez. İşte bu Demirel dediğiniz adam Ermenilere buğday yardımı yapıyor. Bu Demirel dediğiniz adam Ermenilere elektrik veriyor. Neden? Çünkü Amerika'dan Bush telefon ediyor, ver diyor, veriyor. Ama biz gittikten sonra arkadan düşüneceksiniz bu Erbakan ne dedi, onun için söylüyorum.
Önce Kuzey Irak'ta bir otorite boşluğu meydana getirilecek. Burada Batı'nın yönetiminde oradaki halkı değil, Batı'nın arzularını gözetecek bir bölge meydana getirilecek. Ondan sonra Türkiye'nin güneydoğusu bu bölgeye ilhak edilecek. Ve bunun için Türkiye, Irak, Suriye ve İran'la Müslümanlar birbirine essin diye bölgedeki Müslüman, Kürt kökenli Müslümanlarla birbirlerine Vietnam'a dönüştürülecek. Bu Vietnam'a dönüşürken sözde kurtarıcı gibi İsrail Lübnan'ı alacak ve böylece ta Akdeniz'de geniş bir kapısı bulunan İsrail-Lübnan boşluğundan Kuzey Irak, Ermenistan, Bakü'ye kadar uzanan bir koridor kurulacak. Bu koridor içerisinde Kuzey Irak ve Güneydoğu Anadolu bir araya getirilip önce Ermenistan'ın yönetimine verilecek. Burada oturan Müslüman halk Ermeni değirmeninde öğütülecek ve İsrail'e yumuşak yutulacak bir lokma haline getirilerek teslim edilecek. İşte plan budur.